Dur. Bu dünyaya Viking olarak doğsaydın, 40 yaşına gelmeden ölme ihtimalin çok yüksekti. Kılıçtan değil, soğuktan, açlıktan, hastalıktan. Filmlerde gördüğün o güçlü savaşçı imajı var ya, kimse sana bunun bedelini anlatmaz. İskandinavya'nın kuzeyinde doğardın. Toprak sert, hava acımasız olurdu. Ailen savaşçıydı ama zengin değildi. Çoğu Viking gibi sen de hayatta kalmak için doğardın. Çocukluğun oyunla geçmezdi. Soğukla tanışırdın, açlıkla tanışırdın. Kış uzun sürerdi. Yemek azdı. Zayıf olan çocuklar büyüyemezdi. Daha küçük yaşta şunu öğrenirdin: Ağlamak seni kurtarmaz. Güçlü olmak zorundasın. Günlük hayat sertti. Balık, arpa ekmeği, bazen et yerdin ama çoğu gün aç kalırdın. Temizlik lüks sayılırdı. Hastalık yaygındı. Basit bir yara bile ölüm demekti. Toplumda yerin belliydi. Erkeksen savaşmaya hazırlanırdın. Kadınsan hayatta tutan kişi olurdun. Disiplin sertti. Zayıflık hoş görülmezdi. Tanrılara inanırdın. Ama bu inanç huzur vermezdi. Çünkü Viking tanrıları affetmezdi. Her gün şu soruyla yaşardın: Yarın hayatta olacak mıyım? Sonra bir gün ilk kez denize açılırsın. Uzun gemiler, sessizlik, kalbin hızla atar. Karaya vardığında bağırışlar başlar, duman yükselir, çığlıklar duyarsın. Bu bir savaş değildir, bu bir baskındır. İlk kez bir insanın gözlerinin söndüğünü görürsün. İlk kez kan kokusunu tanırsın. Kaçmak istersin ama kaçamazsın. Çünkü hayatta kalmak için sen de acımasız olmak zorundasındır. Eğer şanslıysan birkaç baskından sağ çıkarsın. Belki bir gün onurla ölür, Valhalla'ya gittiğine inanırsın. Ama gerçek şudur: Çoğu Viking yaşlanamazdı. Çoğu sessizce gömülürdü. Güçlüydün, korkusuzdun. Ama özgür değildin. Bu, Viking olarak yaşamanın bedeliydi. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda hangi gizli kimliği aydınlatalım, onu da yorumlarda belirtin. Sağlıcakla kalın.